Evet. Bugün inşallah çok önemli bir konuya acizane paylaşmak istiyorum sizinle beraber. Ya Allah, Bismillah. Umutlu olmak, hayata umutlu bakmak, olumlu bakmak, güzel bakmak, güzel düşünmek, her şeyde bir hayır aramak. Bu da geçer yahu demek, bunda da bir hayır vardır demek. Evet. Mutlu olmanın temel kurallarından bence biri de bu yani. Çünkü dünya mazi olmuş, yani zaman geçmiş, time, geriye dönüş yok. Ee, zaman geçtiği için hep geleceğe bakmak lazım. Evet, gelecek, kendimizi geleceğe göre ayarlamak ve pro- programlamak lazım yani. Çünkü zaman ge- geçmiş gitmiş, gelecek çok önemli. Geleceği inşa etmek için, geleceği yapmak için, geleceği çok güzel bir e, inşa etmek için sanki böyle sıfırdan bir daire yapıyormuş gibi sesine temelden alıp e, tertemiz e, inşa etmek yani. Geleceğimiz adına umutlu olmamız, mutlu olmamız, sakin olmamız, rahat olmamız, her şeyde bir hayır e, var dememiz, aramamız, bunda da bir hayır vardır inşallah dememiz, hmm, Cenab-ı Allah bunu da hayırlara çevirsin dememiz. Evet, böyle güzel şeyler e, düşünmemiz gerekir ki mutlu olalım. Yoksa mutlu olamayız yani. Olumsuz düşünmek iyi bir şey değil. Olumlu düşünmek, pozitif düşünmek, iyi düşünmek, bunda da bir yarar, fayda vardır demek. Gerçekten de e, hayatın e, olmazsa olmazlarından yani. Böyle güzel düşünmek, iyi düşünmek, rahat düşünmek, sakin olmak, huzurlu olmak hem kendi sağlığımız açısından iyi, hem de herkesin, tüm dünyanın sağlığı açısından iyi olduğunu kanaatindeyim yani. Bu benim uzun tecrübelerimle sabittir. Hmm, yaşım olmuş elli beş. Evet, olumlu düşünmek, olumlu düşünmek, pozitif düşünmek, evet, mutlu olmanın temellerindendir. İnancımızın da gereği budur yani. İnançlı olmanın da gereği olumlu düşünmeden geçiyor. Pozitif düşünmek, hayata güzel, hayatın güzel yönlerini görmekten geçiyor. Gerçekten de e, bunu başarabilen acaba dünyada kaç insan var yani? Hep böyle bir telaşedeyiz. Hep böyle bir koşuşturmadayız. Acaba bu hayatın güzel yönlerini görmeyi başarabilmiş, mucizevi yönlerini görmeyi baş... Acaba dünyada insan sayılıdır herhalde. Allah bilir de çok azdır yani.
Belki de çoktur, <laughs> bilemiyoruz yani. Olumlu düşünmek, güzel düşünmek, e, güzel şeylerdendir. Yani benim de en başta düştüğüm en büyük hatalardan biri de bu yani. Hep geçmişe, geçmişe takılıp kalıyoruz bir yerlerde. Geçmişte bir yerlerde yaşadığımız olumsuz şeylere takılıyoruz. Keşke şöyle yapmasaydık, keşke böyle yapmasaydık, keşke şunu konuşmasaydık vesaire vesaire vesaire. Halbuki onlar hep vesvese yani, şeytanın nefsi ve gelmiş geçmiş. Yani onun bir çözümü yok yani. O zaman ne diyeceğiz? Onda da bir hayır vardır diye düşünmek, Allah beter buna da şükür demek. En iyisi, en güzel değil mi yani? Evet. Evet, evet, evet. İşte böyle arkadaşlar yani e, benim de içine düştüğüm, zaman zaman içine düştüğüm konulardan biri de buydu. Sizinle paylaşayım dedim acizane. Durum bundan bana ibaret yani. Yani evet. Kur'an-ı Kerim'de de e, birçok yerde okumuştum, aklımda kalmış. Olan şeyler, olan şeylere üzülmeyiniz, olan da hayır vardır diye bir ayet aklımda kalmış. Evet, Yunus Emre Hazretleri şu, hak şeyleri hayır eyler, zannetme ki gayr eyler, Yunus bunu seyr eyler, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler diye bir beytini hatırlıyorum. Evet. Yani olan da hayır vardır. Olan şeye üzülmeyelim. Gelmiş geçmiş, geleceğe bakalım. Eğer olumlu düşünürsek geleceğimizi çok daha sağlam, güzel inşa edebiliriz Allah'ın izniyle. Olumlu düşünmek bizim inancımızın da temellerindendir, temel kurallarındandır. Evet. Cenab-ı Allah bizim olumlu düşünmemizi istiyor. Olumlu düşünün diyor. Yani olumlu düşünmek çok güzel bir şeydir. Pozitif düşünmek, güzel düşünmek, her şeyde bir hayır ama bunda da bir fayda vardır, yarar vardır demek. Allah beterinden korusun, buna da şükür demek, sabretmek, şükretmek elbette ki bizim temel inancımızın temel kurallarındandır. Evet. Bugün aklıma bunlar geldi. Bir paylaşayım dedim. İnşallah İnşallah güzel şeyler konuşmuşuzdur. Allah'ın izniyle. İnşallah yani. Durumlar böyle arkadaşlar. Olumlu düşünmek, pozitif düşünmek, iyi düşünmek, her şeyde bir hayır vardır demek. Gerçekten de benim en sevdiğim güzel şeylerden. Evet, Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisi aklıma geldi. Güzel düşünmek, her şeyde bir hayır aramak da hoşuma gider. Cenab-ı öyle diyor Efendimiz Aleyhisselam. Olumlu düşünmek, her şeyi hayır aramak hoşuma gider. Evet, böyle bir hadis hatırlıyorum. Yani olumlu düşünmek, güzel düşünmek, iyi düşünmek sağlığımız için son derece faydalıdır. Olumsuz düşünmek bunun tam tersidir. Olumlu düşünmekse hepimiz için çok faydalıdır yani. Allah hepimize olumlu düşünmeyi nasip etsin. Güzel düşünmeyi, pozitif düşünmeyi nasip etsin. Evet. Durumlar böyle. Benim aklıma bunlar geldi. Sizin acizane altı dakika olmuş. Bak zaman ne kadar hızlı geçiyor.
altı dakika geçti bile. Evet. Bugün iki Ekim iki bin yirmi bir Cumartesi sabah on. on çeyrek. Aklıma geldi bugün de bunlar inşallah. Faydalı olabilirsek ne mutlu bize. Daha nice nice güzel videolarda buluşmak umuduyla inşallah. Esen kalın, mutlu kalın, umutlu kalın. Allah hepimizi iki cihanda da aziz etsin inşallah. Amin. Mutlu etsin, mutlu etsin inşallah. Evet. Durumlar böyle arkadaşlar. Aklıma bunlar geldi. Bize e, Elem Neşrah suresi aklıma geliyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve vezana anke vizrak. Ellezî engaza zahrak ve rafa'na leke zikrak. İnnemâ lisri isran, innemâ lisri isran. Fe izâ feragda fensab ve ilâ rabbike fergab. Evet. Sadakallahu. Bu surede de Cenab-ı Allah e, hep olumlu düşünmemizi, yani her zorluktan sonra bir kolaylık vardır diyerek bizi hep böyle motive ediyor. Pozitif düşünmemizi istiyor. Olumlu düşünmemizi istiyor. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Amenna ve sadakna. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Evet. Bizim devamlı olumlu düşünmemizi istiyor. Pozitif düşünmemizi istiyor. Ee, olumsuz düşünmemizi istemiyor ee, Cenab-ı Mevlam. Her zorluktan sonra hayat e, bazen yokuştur. Her yokuşun bir inişi vardır. Her gecenin bir sabahı vardır. Evet. Her zorluğun bir kolaylığı vardır diyor Cenab-ı Allah. Elem neşrah leke sadrak ve vezana anke vizrak. Ellezî engaza zahrak ve rafa'na leke zikrak. Fe inne ma'l isri isran, inne ma'l isri isran. Fe izâ ferada fensab ve labike fergab. Evet. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır diyor Cenab-ı Allah. Bizim hep böyle olumlu düşünmemizi istiyor. Pozitif düşünmemizi istiyor. Mutlu olmamızı, umutlu olmamızı istiyor. Çünkü bu da e, Cenab-ı Allah'ın bizden istediği farzlardandır. Onun için nasıl namazlarımızı kılıyorsak farz olarak, evet, bu, bu kurallarda uymamız lazım. Nasıl Ramazan oruçunu tutuyorsak bu da Allah'ın bir farzıdır yani. Bizden bir emirdir, isteğidir. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve vezan anke vizrak ellezî engaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'l isri isran inne ma'l isri isran fe izâ ferada fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahu lazim. Evet.
Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Her zorluktan sonra bir, yani isteyenler daha detaylı, daha güzel anlamak istiyorsa Kur'an-ı Kerim'i okuyabilir. Hem Türkçesini hem Arapçasını. Veya İngilizce çevrilmiş Kur'an-ı Kerim'ler vardır. Fransızca çevrilmiş. Tüm dil Japonca'ya, Çince'ye, Rusça'ya, Almanca'ya, her şeye çevrilmiş Kur'an-ı Kerim'ler mevcut yani. İsteyen tüm dünyada bu güzel, bu yararlı, faydalı bilgilere güzel düşün, ulaşabilir. Evet. Bunun için olumlu düşünelim. Olumlu kalalım, mutlu olalım. İnsanlara faydalı olalım. En başta kendimize, ailemize, ana babamıza, çoluğumuza, çocuğumuza faydalı olalım. Sonra sırasıyla bütün komşulara ve bütün dünyaya faydalı olmayı Allah hepimize cümlemize nasip etsin inşallah. Amin. Evet arkadaşlar, on dakika oldu bile maşallah. Yani mutlu olmanın, huzurlu olmanın, sağlıklı olmanın temel kurallarından birisi de olumlu düşünmektir, pozitif düşünmektir. Asla ve kata olumsuz düşünmemektir. Yani her şeyde bir hayır vardır demektir. Bir fayda yarar vardır demektir. Hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayr eyler. Mustafa bunu seyr eyler, görelim Mevlam neyler, neylese güzel eyler diyerek Allah hepimizi böyle düşünmeyi nasip etsin. Olumlu düşünelim, olumlu, pozitif. Bu pozitif, güzel, olumlu duygularla hepinize en kalbi selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla. Daha yeni güzel videolarda, daha güzel yarınlarda, daha güzel umutlarda, daha güzel yarınlarda buluşmak umuduyla kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Ya Allah, Bismillah. Bugünlük bu kadar yetişir. Evet, Bismillahirrahmanirrahim.